Evet. Şu anda pazar günü oynanan Öztürk Gençlik Özyurt ona birlik Hazimet'in değerli topçuları burada. Murat ÖZYURT, Aydoğan AKYILDIZ ve Kemal ÖZYURT. Şu anda biz de geldik ziyaretlerine. Bu ona bir de ne hikmetti? Yani çok güzel bir şey. Bunun da biz Öztürk olarak taktiğini almaya geldik. Belki finallerde bize lazım olur, elemelerde. Evet Aydoğan abi, ona bir güzel bir skor. Kimsenin beklemediği bir skor. Öncelikle ben organizasyon sorumlusu olarak sizleri tebrik ediyorum. Ona birlik neydi? Hafta içi ne geçti aranızda? Ne oldu da bu maç ona bir bitti? Hiç beklenmeyen bir skor. Sayın Aydoğan abi buyurun.
Şimdi biz ilk önce size teşekkür ediyoruz. Böyle bir organizasyonu bizim köyümüz adına yapmış olduğunuz için, yaşatmış olduğunuz için, hayata geçirmiş olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz.
Artı bize ilk maçta e, arkadaşlar dediler ki siz kaleye şut atamazsınız. Biz ilk maçta altı tane gol yedik, on bir tane attık.
Evet.
E, gene şanstır olur dediler. İkinci maçta yenilen yenen rakibimizi ona bir yendik. Biz ona bir yendik.
Tabii Barış abi.
Hacı Kemal nasılsın?
Biz haftada bir top oynuyoruz kendi aramızda. Murat kardeşim bizim takımımızın her şeyi, taktiği veriyor.
Çocuklara kesim var mı?
Evet, on gol. İki haftada on gol. Güzel bir gol oranı. Evet.
yirmi bir gol tabii yani iki haftada
Hayır, şey olarak Murat Bey iki haftada on gol attı. Gol krallığında bayağı da etkili. Evet, doğru.
anlaşıyoruz yani millet şimdi bakıyoruz orada top oynuyor arkadaşlar. İyi top oynayan arkadaşlar da var ama arkadaşlar futbolu birey olarak oynamayı düşünüyorlar.
Kesim yok mu zaten?
Biz takım olarak oynamayı düşünüyoruz.
Abi kesim yok.
Evet.
Pas vermeyi düşünüyoruz.
Kesim yani biz gene tutmadı.
O atsın ben atsın olayı yok. Herkes yerinde dursun, herkes görevini yapsın.
Yani abi kargaşa oldu.
Zaten netice ne olursa olsun önemli oradan o.
Ya herkes istiyor ki benimkini ilk önde kesin.
Orada top oynamak. Ama iyi, iyi görevini yaptığın zaman iyi sonuçlar alıyorsun.
Abi yok öyle seraya da koysak olmaz.
Doğru.
E arkadaşlar da bunu öğrenecekler. Biz öğretmeye kararlıyız.
Abi yok olmuyor, olmuyor.
Yaşımızdan dolayı, tecrübelerimizden dolayı, futbol bilgimizden her ne kadar eksik bilgimiz olsa da böyle düşünüyoruz.
Para bile alamıyoruz. Kaç kişi para vereceğiz? Bir tabaya gideceğiz, milletin kapısına beş tane keseceğiz. Öyle adam tut, birkaç tane adam tutun, on tane adam gönder.
Diğer arkadaşlar da çaba alacaklar.
Evet.
Her adama ver, yıkamacıya bin lira ver, zaten
Önümüzdeki haftalarda daha iyi neticeler alacaklarına inanıyoruz. Daha
Teşekkür ederim.
başta on tane hayvanı yıkamacıya bağlayacağız.
renklenecek, daha çok seyirci gelecek.
Ondan sonra kaç tane keseceğiz?
Kulaktan kulağa da olacak bu işler.
Ben ona zarar ediyoruz.
Yani gerçekten çok güzel bir organizasyon.
Niye? Tutmadı diye.
Ben size çok teşekkür ediyorum. Yani orada çünkü çok emek veriyorsun.
Biz teşekkür ederiz.
Bakıyoruz ki sen orada üç maç yönetiyorsun, dördüncü maç çıkıp oynuyorsun.
Sen al gel de para vereceğim. Buna para vereceğim gel. O nasıl? İyi abi, sen nasıl?
Tabii şey arkadaşlarımız da var.
Evet, <laughs> yani onlar da gençliğine bağlı, evet.
Şey, onlar da bu işin tabii. Hayır, onlar da bu işin tuzu biberi. Onlar da olacak tabii yani.
Evet, evet.
Onlar da olacak. Murat'ın görüşleri de.
Evet. Evet Murat Bey.
Turnuvamızın takdir edilen bir golcülerindensiniz. İki haftada iki haftada on gol.
Yok abi, estağfurullah, sizin latifeniz o.
Turnuvamızda gol kralında bayağı iddialısınız. Son maçınızı ben yönettim, orada gördüm. Gol pozisyonlarına çok rahat gidiyorsun. Bunlar hafta içi bir taktik çalışmasından sonra gelen bir çalışma mı yoksa halı saha tecrübe mi Murat Bey? Bu hakkında, bunun hakkında size de fikrinizi alabilir miyim?
Abi bana maçtan önce diyorlar kalenin ağzında dur, geleni içeri at.
Evet.
Ben de denini yapıyorum ya, başka hiçbir şey yok. <laughs> Bütün taktik bu.
Evet.
Herkes bana orta sahaya bu tarafa geçersen seni döveriz diyor bir abilerim.
Evet. Doğru.
Ben de geçmiyorum çok.
Evet, tabii bir golcünün görevi neyse onu yerine getiriyorsun zaten. Senin görevin gol atmak. Gol atıyorsun.
Ya, turnuvada da gol krallığı gibi bir iddiam da yok.
Bu da takımı rahatlatıyor herhalde. Gol krallığı yok ama turnuvanın da bir güzelliği bu. Eğer bir gol krallığı varsa tabii ki onu da gol atan alacaktır mutlaka.
Ama takım
Tak, takdir almak bizim için her şeyden önemli.
ama takımımızın beyni de Yaşar'dır. Onu yani inanarak söylüyoruz. Çünkü o herkesi yerinde kalmasını sağlıyor, bağırıyor, çağırıyor. Yani görev yapmayan adamı ben hata yapsam bana bağırıyor, Murat hata yapsa ona bağırıyor. Takımımızın beyni Yaşar'dır yani.
Evet.
Oyuna küsmek yok.
Ona da herhalde son maçını oynadı.
Bağırmak var, küsmek yok.
Bir ameliyata girecek Yaşar arkadaşımıza da buradan şimdiden şimdiden acil şifalar diliyoruz.
Geçmiş olsun, evet.
İyi bir operasyon geçirmesini diliyoruz. Değil mi?
Tabii, evet ama son
Amin amin.
Temennimiz odur.
final maçlarına yetişebilir o zaman.
Ama kupayı ona hediye etmek istiyoruz yani.
İnşallah ya kimle mesela üçüncü haftadan sonra muhtemel rakipleriniz belli oluyor aşağı yukarı. Kimle eşleşmek istersiniz mesela elemelerde?
Ya belki şey, klişe bir söz,
Abi kupayı alacaksak herkesi yenmek zorundayız yani.
klişe bir söz olacak.
Evet, doğrusu bu.
Budur yani.
Önemli değil rakip.
Evet.
Gerçekten önemli değil. Turnuvanın güzelliği önemli. Yani orada tabii ki gençler, genç arkadaşlarımız var. Bizim yeğenlerimiz, biz çocuklarımızla top oynuyoruz.
Doğru. Evet, katılıyorum Aydoğan Bey.
Yani güzelliği o, organizasyonun güzelliği o yani. Sonra birbirimizi tanıyoruz, birbirimize alışıyoruz. Muhteşem bir olay ya. O anlatılmaz, yaşanır derler ya, biz yaşıyoruz şu an onu. Onun tadını ağzına alıyoruz yani. Büyük, büyük keyfini çıkartıyoruz.
Pekala, şu soruyu sormak istiyorum Aydoğan Bey. Ona birlik bir skor. Güzel bir skor. Tabii ki her takımın kazanmak istediği bir takım. Şahsen ben de ona bir yenmek isterim bana sorarsan ama maçtan önce hafta içi bir toplantınız oldu mu, bir taktik çalışmanız oldu mu veya bir yemekte böyle konuştunuz mu? Biz böyle oynayacağız, böyle bu.
Yok öyle bir şey konuş.
Öyle bir konuşmanız oldu mu? Yoksa saha içinde olan bir şey mi bu yani?
Konuş. Konuşmadık ama biz şimdi futbol seyircisiyiz. Biz futbolcu değiliz.
Evet.
Ama biz Murat arkadaşımla ben sabahleyin iki İki haftadır saat on buçukta gelip üç buçuğa kadar durup bütün takımları izliyoruz yani.
Doğru. Bu, bu konuda sizlere özellikle teşekkür ediyorum. Ben bu konuda gerçekten çok teşekkür ediyorum size.
Orada gördük biz, biz kendi aramızda mütalaa yaptık. Yani onlar bize her ne kadar ciddiye almasa da e biz hep çıkıyoruz sahaya, neticede top oynuyoruz. Biz bunları yeneriz diye düşündük.
Evet.
Hatta rahat yeneriz diye düşündük. Ha, kimse inanmadı ama biz inanıyorduk. İnandığımızda sahaya yansıttık zaten. Ona bir biz beklemiyorduk ama yeneceğimizi tahmin ediyorduk.
İnanmak başarmanın yarısıdır Aydoğan Bey.
Tabii yani, yani bir de biz her hafta top oynuyoruz.
Evet.
Yani şimdi kalkıp bakıyoruz da ikinci yarı olduğu zaman diğer takımların şeyleri, kondisyonları düşüyor.
Evet.
Bizimki düşmüyor. Zaten düşen arkadaş çıkıyor, yerini başka bir arkadaşa bırakıyor.
Evet.
Ya bizim terminatörümüz var.
Evet. Doğru.
Gökhan'ımız var.
Gökhan'ımıza. Evet, doğru.
Mehmet arkadaşımız on numara bir arkadaş.
Doğru.
E Yaşar şimdi bizde bireysel olarak bir tane kötü söyler misiniz? Bizim altı tane iskelet var takımda.
Sizin takım oyunu daha çok ön plana çıkıyor. Bireysel olarak biraz Gökhan şey diyor ama takım oyunu sizde daha ön plana çıkıyor.
Tabii ama arkadaki hamallar olmasa Gökhan diye de birisi olmaz yani.
Evet. <laughs> Evet, doğru, doğru.
Yani Gökhan olmasa Murat diye birisi olmaz.
O, o katı. Doğru.
Yaşar olmasa yani hep bakıyorsun. Bu bir takım oyunu. Biz bunu bas bas söylüyoruz zaten.
Evet, şimdi e, bu hafta Öz Özyurt'ta oynuyorsunuz. Grup ikincisiyle oynuyorsunuz. Bunun hakkında görüşlerinizi alabilir miyim?
Biz Özyurtları seyrettik. Özyurtları beğendik.
Yok yok yok.
Diğer üç takım gibi yani hep aynı ayar takımlarız aslında.
Evet.
İşte demek ki üstüne basa basa
Abi zaten adamlar göbekleriyle meşhur yani. <laughs> Bizim gibi.
Evet.
<laughs> İki göbekli takım çarpışacağız, bakalım ne olacak.
Ne kadar sürer abi? Yani durup görevini yerinde yapan takım kazanır diye düşünüyorum. Başka bir şey diyemiyorum onlar hakkında. Yeneriz diyemiyorum.
Evet.
Tabii ki. Futbol bu, futbol yani güzelliği bu yani. Adı üstünde futbol. Gitti neye yendi bu hafta Manisaspor'u Galatasaray yenemedi işte. Ali Sami Yen'de ki lider olacaklar. Öyle büyük bir ligde.
Evet, ben bu söyleşi için Sayın Aydoğan AKYILDIZ abimize ve Sayın Murat ÖZYURT kardeşimize teşekkür ediyorum. Bundan sonraki gerek grup maçında gerek elemelerde başarılar diliyorum. Her ne kadar kupa bizim diyorsa ama göreceğiz. iki üç haftamız var. İnşallah dedikleri olur. Biz de seve seve kendilerine kupayı veririz. Kendilerine tekrar teşekkür eder.